Ne oldu? Ev. A. Au. Kavgaya bak ya. Ne oldu lan? Size mama yok. Mama yok size. Mama yok. Mama yok size. Dövüşüyorsunuz. Size mama yok. Var mı?
Sanki hiç mama yemediler.
He, kavgaya bak.
Sanki bana hiç mama yemediler.
Kavga etmeyin. Arkadaş. Öne geçme kavgası mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Tamam anneciğim, getiriyorum.
Size mama yok.
Gel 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 gel. Gel. Fıstık sen geç içeri anneciğim. Sen şunu ye kızım. Gel. Gel hala. Hala. Heh. Ha, böcek git. Tamam kızım, gel burada işte. Sizinki de burada. Hadi kızım. Hadi anneciğim. Daha iki tane fazladan var. Fıstık orada yesin. Al kızım sen bundan ye. Hadi bakalım. Behlül Bey. Hadi paşacığım sen şuradan ye gel. Gel paşa sen şuradan ye. Gel bak sus, bu sana anca yeter. Heh. Fıstığın da oradan yesin. Hadi bakalım. Fıstık burada yesin. <laughs> Annem benim çocuklarım.